Büyükçekmece'nin kalbinde denizin mistik derinliğiyle buluşan Aria Blue, 3605 metrekare arsa üzerinde yükselen modern bir yaşam projesi olarak 6 blok ve 5 katlı mimarisiyle gökyüzüne doğru zarif bir şekilde uzanıyor. Toplam 120 daireden oluşan bu prestijli projede 1+1'den 4+2'ye, 75 metrekareden 160 metrekareye kadar uzanan daire seçenekleri farklı yaşam biçimlerine hitap ediyor. Geniş ailelerden yatırım yapmak isteyenlere, yeni evli çiftlerden sahil hayatını deneyimlemek isteyenlere kadar herkes için Aria Blue'da bir yaşam alanı var. Sadece 5 dakikada Büyükçekmece sahiline ulaşabileceğiniz, 3 dakikada Kıyı Marina'nın sosyal yaşamına dahil olabileceğiniz ve 45 dakikada İstanbul Havalimanı'na bağlanabileceğiniz eşsiz konum avantajıyla metropol hayatının yorucu temposundan uzak, dingin ve huzurlu bir dünya sizi bekliyor. Burada sabahları dalgaların sesiyle uyanacak, akşamları sevdiklerinizle birlikte gün batımını panoramik balkonunuzdan izleyeceksiniz. Aria Blue'nun sunduğu premium sosyal tesisler hayatınızı tatil konforunda yaşamanız için tasarlandı. Yazın ferahlatan açık yüzme havuzları, sağlıklı yaşam için modern ekipmanlarla donatılmış fitness center, tenis kortları, sauna, spa ve Türk hamamı. Çocuklarınız için güvenli oyun alanları, arkadaşlarınızla buluşabileceğiniz restoran ve kafeler, iş yaşamınızı kolaylaştıracak modern iş merkezi ve eşsiz manzaralar eşliğinde sosyalleşebileceğiniz çatı lounge alanları. Her ayrıntı yaşamınızı daha kaliteli, daha huzurlu ve daha keyifli kılmak için düşünüldü. Asil İnşaat'ın uzun yıllara dayanan tecrübesi ve kalite anlayışıyla hayata geçirilen Aria Blue, minimalist tasarımı, panoramik manzarası ve güvenlikten ödün vermeyen altyapısıyla yalnızca bir konut değil, denizin derinliklerindeki huzuru, modern yaşamın lüksünü ve geleceğinizi güvence altına alacak değerli bir yatırım fırsatı sunuyor. Üstelik teslim tarihi 1 Aralık 2026 olarak belirlenmiş durumda. Şimdi sizi Asil İnşaat güvencesiyle yalnızca Aria Blue'da değil, Aria Marine'de de ayrıcalıklı bir yaşamın kapılarını aralamaya davet ediyoruz.